Ha, dur dedim sen.
Hele üç ay olmuş teze gelin olalı. Ah eller kınalı kınalı kınalı, gözler gözler sürmeli. Hele ne ne yaman olurmuş genç iken ölmek, genç iken ölmek. Hele ne yaman olurmuş aman genç iken ölmek, genç iken ölmek. Oğul bir oda yaptırdım türbeye yakın. Odam karanlıktır oy oy oy, çifte mum yakın. Hele ne yaman olurmuş genç iken ölmek, genç iken ölmek. Hele ne yaman olurmuş kardeş genç iken ölmek, genç iken ölmek.